Merhabalar arkadaşlar. Paylaşım Yayınları Soru Bankası'ndan güzel bir soruyla e, başlıyorum. E, burada e, hem elektroliz konusundan hem de e, Kçç konusunu birleştirmiş sorumuz arkadaşlar. Hemen bakalım ne sormuş. Demiş ki on üzeri eksi üç molar bir litre magnezyum klorür sulu çözeltisi ile sıfır virgül bir amperlik akım ile kaç saniye elektroliz edilirse magnezyum hidroksit e, çökmeye başlar. Magnezyum hidroksit için arkadaşlar Kçç'leri bir nokta altı on üzeri eksi on olarak verilmiş. Elektron verme eğilimlerini arkadaşlar magnezyum büyüktür, hidrojen büyüktür, e, klor eksi bir iyonu ve O H şeklinde söylemiş. Şimdi olay şöyle gerçekleşecek. E, magnezyum klorür sulu çözeltisine katyon olarak magnezyum artı iki ve sudan gelen H artı iyonları var. Bunlar nereye gidecekler? Katoda gidecekler ve indirgenecekler. Katoda gidip indirgenecekler. Anyon olaraksa klor eksi bir var ve sudaki O H eksi bir iyonları var. Bunlar da e, nedir? Anyonlarımız anota gidecekler, yükseltgenecekler. E, ilk önce toplanacak olan maddeler biliyorsunuz tam orta noktası olarak pratik bir yol vardır. Yani katotta e, H artı iyonu indirgenip hidrojen gazına dönüşürken anotta ise klor eksi bir iyonları yükseltgenip klor gazına dönüşecek. Şimdi burada olay şöyle gerçekleşecek. E, katotta e, H artı iyonları indirgenirken ortamı bazik hale getirecek ve oluşturduğu O H iyonları e, H artı iyonları gidince ortamda magnezyum artı iyonları kalacak katyon olarak. O magnezyum artı iyonları O H'la birleşip çökmeye başlayacaklar arkadaşlar. Bunu soruyor bize soruda. O zaman biz de şöyle yapalım. Yani çökmeye başlaması için magnezyum artı iki iyonları derişimiyle e, O H iyonları derişiminin karesi, bu magnezyum hidroksit için Kçç yazıyorum. E, eşit olmalı Kçç diyorum. Şimdi elimizde ne kadar magnezyum artı iki var? E, magnezyum artı ikiden on üzeri eksi üç molar var. O H iyonları derişimini şöyle bilmiyoruz. Karesi eşittir diyoruz ki bunu şöyle düzenleyelim arkadaşlar. on altı çarpı on üzeri eksi on bir diyelim. Buradan O H iyonları derişiminin karesi eşittir on altı çarpı on üzeri eksi sekiz ve buradan O H iyonları derişimi de ne çıkacak? dört çarpı on üzeri eksi dört molar çıkacak. Şimdi arkadaşlar bu O H iyonları nasıl oluşuyor? Ben söyleyeyim. E, suyun içerisindeki H artı iyonları indirgenerek e, hidrojen gazına dönüşüyor katotta. Bu arada ortam bazik hale geliyor. Denklemi denkleştiriyorum. Suyun katsayısını şöyle iki yapıyorum ve iki elektron alıyor. E, şu anda diyor ki O H iyonları derişimi dört çarpı on üzeri eksi dört molar olmalı. E, bunun için devreden ne kadar yük geçmeli? Katsayıları eşit bakın arkadaşlar. İkisinde iki. O zaman demek ki devreden de dört çarpı on üzeri eksi dört molar yük geçmeli. Tabii bir litrelik bir sistem olduğu için aynı zamanda dört çarpı on üzeri eksi dört mol olmalı. E, burada soruda vermemiş ama bir mol elektron yükünün e, doksan altı bin beş yüz kulomp olduğunu biz söyleyelim. E, devreden şu anda dört çarpı on üzeri eksi dört mol e, yük geçiyor. O zaman diyelim ki yük eşittir akım çarpı zaman. E, dört çarpı on üzeri eksi dört çarpı doksan altı bin beş yüz Eşit olmalı arkadaşlar. Akım sıfır virgül bir amper, zaman T. Bu zaten bize zamanı soruyor arkadaşlar. Bu işlemi yaparsak şurası e, şu işlem e, otuz sekiz virgül altı çıkıyor. sıfır virgül bir çarpı T'den T'de arkadaşlar üç yüz seksen altı saniye çıkıyor. Cevabımız da D şıkkı. Güzel bir soru. E, paylaşım yayınlarının soru bankasından arkadaşlar hem elektrolizi hem de e, Kçç'yi birleştirmişler. Zor bir soru olmuş. Güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.